Bu işte para var diye bir formata başlıyoruz bugün itibariyle. Kimsenin bilmediği meslekleri size anlatacağız. Bugün de yerin altından elmas, altın kadar değerli bir şey bulacağız. Köpeklerle trüf mantarı arayacağız.
Evet. Evet.
Oo, işte bu. Aradığımız buydu.
Bravo. Evet, Dux yine bir kokuyu aldı.
Allah, vallahi çıktı bir şey ya.
Bravo. Evet şampiyon. Evet.
Üf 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 üf. Bugün hedefimiz doğada yürüyerek 50 bin lira kazanmak.
Dux ver. Evet.
Bugün 18 yıldır trüf mantarı avcılığı yapan Levent Şentürk'le elmas kadar değerli olan mantarların peşine düşeceğiz. Hadi bakalım. Ay çok heyecanlı oğlum. Trüf lan. Elmas gibi bir şey, altın gibi bir şey. Bize Levent abinin ekip arkadaşı Atilla da yardım edecek ve bu macerada şampiyon köpek Atom ve altı mantar avcısı diğer köpekler de bizimle olacak. Bunlar da kukır ve kukır kırması değil mi genelde?
Kendi cinsimizi yarattık.
Öyle mi?
Yazın sıcaklığa dayanabilen, kışın da soğuğa dayanabilen. Bu Atom'un kardeşi Maki, Dak, Atom.
Ha. Atom şampiyon değil mi?
Atom şampiyon.
Atom şampiyon. Şu.
Evet. Bunlar hepsi kardeşler.
Levent abinin bu işe başlama hikayesi ise bayağı enteresan.
Bulgaristan'da başlamıştık. Bir İtalyanın bizim köye gelmesinden bu iş başladı. Oradan öğrendik.
Ha, öyle bir tane İtalyan sizin köye geldi.
Evet.
Abi işte kader seko. Mantar avcısı köpekler bu işin olmazsa olmazı. Buldukları her trüf mantarına karşılık bir dilim sosisle ödüllendiriliyorlar ve bu onları çok mutlu ediyor. Bu yüzden doğaya çıkmadan önce yanımıza bolca sosis alıyoruz.
Sadece tecrübeli köpekleri alacağız. Yavruları almayacağız.
Duman gel. Evine. Duman evine.
Tak evine.
Ateş evine. Gel buraya. Ateş gel. Duman gel. Gel. Hadi evine.
Stop.
Asıl trüf mantarcılığı köpek eğitimi.
Şşt. Dux gel. Çöp hayır.
Gerçekten.
İyi köpek, iyi trüf.
Değil mi?
Yani bir köpeğin eğitimi de bir yıldan aşağı sürmüyor.
Sürmüyor. Gidiyor muyuz?
Hadi kısmet arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi bul.
Olay bu.
Bravo Dak. Dak bul.
Olay bu.
Ver Dak.
Bul. Bul kelimesi acayip sihirli bir kelime.
Dak ver. Dak nerede kızı?
Bütün eğitim onun üstüne kurulu. Bul.
Bul. Bravo Dak. Nerede kızı? Bul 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 bul. Bravo. Hop stop. Stop. Ver. Ver. Bravo. Bravo Dak. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu da çok gezildiği için toprak ezilmiş. Tamam mı?
Ha.
Ayak izi.
Büyümüyor.
Hayvanlar büyüyemiyor. Toprağı eziyor.
Bu işte para var diyoruz. Var. Ama toprağına kadar bileceksin. Aha aha, o bir tane büyük bulduk. Büyük.
Yok 10 gramı geçememişsin.
Geçememiş miyiz?
Evet. Evet ama kalite olarak çok olgunlaşmış.
Çok gayet güzel trüf abi ya.
Evet.
Bak. Şu an her yerden buluyoruz.
Hadi çöpeği, bu da yeni yavrumuz. 5 aylık. Çöpe nerede kızı? Hadi çöpeği. Hadi kızı. Hadi bu. 4 mevsimi yaşayan ülkeyiz ya.
Değil mi?
6 çeşit tür bulma şansımız var.
Tuber aestivum, Tuber uncinatum, Tuber macrosporum, Tuber burmale, Tuber borci ve en değerli mantar türü olan Tuber magnatum söylemesi bile zor. Tüm bu mantar türlerine ülkemizde rastlanıyor. Ha geldi geldi, Dux getirdi bir tane daha.
Otur. Ver. Ver. Nereye attın Dux?
Oo, bayağı güzel.
Bravo Dux. Ödülünü verelim. 600-700 euroya gidiyor.
600-700 euro.
Restorantın aldığı fiyat.
Gerçekten insana şeyi hissettiriyor. Sanki define arıyor gibisin. Çünkü yerin altından ne çıkacağını bilmiyorsun. Bir çıkar bu kadar trüf. Tek onu satarsın 300-400 euroya. Yani 5-10 bin liraya. Bak Seko, bugüne kadar Levent abinin bulduğu en büyük mantarı şöyle yanımıza koyalım. 1.8 kilogram değil mi abi?
Evet.
1.8 kilogram.
Evet.
Kavun gibi. Hani ormanda bu tür bir şey gördüğünüz zaman domuzlar kazıyor. Domuzun peşinde olduğu şey bu. Ağzının tadını biliyor.
Bak burasını domuzlar gezmiş şu anda.
Gösteririm. Ha, domuzlar.
Biz domuzun arkası.
Trüf arıyorlar değil mi?
Tabii. %70'i trüf. Domuz ormanın traktörüdür. Benim için domuz da çok değerli bir hayvandır. Bir nevi
Havalandırıyor değil mi?
havalandırıyor. Şimdi bakalım domuzun arkasından biz ne yapacağız? Atiye gitme. <laughs> Atilla sana gidiyordu. Çok küçük.
Küçük.
Domuz bize bir küçük bir mantar bakmış.
Bak. Şunun için saatlerce yürünebiliyor.
Bak. Bak. Domuz burasını kazmış, o ufak mantarı bulamamış. Gördün mü?
Abi her yerdeler şu an, yani doğaya salıyoruz değil mi abi?
Evet.
Sonra köpekleri takip ediyoruz.
Takip etmek zorundayız. Beklemek zorundayız. Onlar işte çok köpekle de öyle oluyor. Köpek çok iyi eğitimli olursa bulup getiriyor.
Hı hı.
Tamam mı? Çok zorlanmıyoruz. Ama yine de takibi bırakmamak şartıyla. Çünkü bazı mantarın alma şeyi zor yerde oluyor. Kökü oluyor, taş oluyor.
Yardım ediyorsun ona.
Yardım etmek zorundayız köpeğe.
Bak hep domuz izleri var. Küçük domuz.
Tabii domuz yataklarında geziyor şu anda.
Şu da anası. Şunlar yavruları.
Niyazi Uluçoban abimiz bana söyledi.
Hı hı.
Bir gecede 5 kilo trüf yiyormuş en az.
Ne diyorsun ya? O kadar trüf var yani.
5 kilo. Tabii düşünün 10 tane domuz olsa 5'er kilonun 50 kilo.
Sen domuz eğit ya.
Eğitimi çok zor.
Var mı?
Zaten bu iş önce eğitilmiş domuzlarla başlar. Ver.
Oha, domuzla başlamış oğlum.
Şu araziye bir geçeyim, şurası biraz daha olgun gözüküyor.
Evet, orası daha bir doğal gibi.
Daha doğal, daha şey yapısı sağlam. Gel buraya. Bak buraya. Evet, burada şu anda çıkması lazım artık. Köpekler hepsi hareketlendi. Hadi.
Köpeklerin vücut dilinden şunu anladık. Burada mantar var. Hareketlendiler, heyecanlandılar. Olayları şu aslında.
Bul.
Levent abi sahibini memnun etmek istiyorlar.
Hadi Dak.
Olay o.
Hadi Dux. Bul.
Çünkü sosis gelecek.
Şimdi bu da toprağın altı çok sert olduğu için ya.
Bak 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 nasıl kazıyor bak.
Çok sert olduğu için. Stop. Bravo Atomi. Bu kalite güzel.
Oo, bak.
Biraz çalışalım. Ver. Bak sevdim evet.
Burayı sevdin.
Şimdi burada büyük çıkması lazım. Stop yavaş. Bir mantarı göster.
Yavaş.
Dux ver. Bak Dux da getirdi. Bak.
Buraya girerken dedi ki bak burada bulacağız dedi.
Evet.
Hayvanlar heyecanlandı dedi.
Dak stop. Evet. Bravo Dux.
Sürekli getiriyorlar.
Geliyor bomba.
Ne çıkıyor?
Bomba geliyor. Evet bak. Evet. Evet.
Oo, işte bu. Aradığımız buydu.
Bravo. Hadi bul. Demedim mi sana baba? Büyük yere gidelim diye.
Çok güzel. Çok güzel. 10-15 gramı var rahat.
Evet. Dux yine bir kokuyu aldı.
Allah vallahi çıktı bir şey ya.
Sondırı.
Oo, arada.
Bravo. Evet şampiyon. Evet.
Üf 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 üf.
Evet.
10 numara.
Evet. Bravo. Otur. Otur ama otur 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 otur.
Çok güzel kokuyor ya.
Ha.
Levent abi yılda ne kadar çalışıyorsun? Kaç gün?
3 yıldır 12 ay full çalıştık.
12 ay.
12 ay. Yani inan bizim ekip arkadaşları da Levent abi ne zaman istirahat yapacağız. Bravo bak.
Ha, güzel.
Kırmışsın. Kırmışsın.
Kırmış mı? Çürümüş.
Kırdın mı? Yok kırmış kırmış.
Kırmış he. Kırmaması lazım değil mi?
Evet. Bak atom kazıyor şimdi bak o da. Bak şimdi atomu yakaladı kokuyu. Dur atom. Atom stop. Stop. Atom stop. Otur şimdi. Otur ver. Ha çıkardın mı? <laughs> Bravo kızıma.
<laughs>
Hasar vermeyelim birinci kaliteye. Ver. Nerede? Nerede Dak? Bravo. Ver. Evet.
Vay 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 vay.
Evet.
Harbi çıkıyor bak.
Gördün mü baba? Şampiyon trüf avcısı. Trüf mantar avcısı Levent Şentürk.
Tabii canım, Levent abi bu işin duayeni.
Atilla Aygü.
Babası gibisin bir de bunların.
Aa, onlar beni çok seviyor değil mi kızım? Dak, öp bakayım beni. Dak hadi. Dak buraya. Bu bravo.
Ah öptü. <laughs>
Bir de bu işte ne önemli? İşte köpeğin faktörü. Bak biz muhabbete dalıyoruz. Köpekler aramaya devam ediyor.
Evet.
Bazı zaman onlar da bize katılıyor. Şımarmak istiyor. Ama istediğin an onları tekrar kontrole sokuyorsun yani.
Tabii canım.
Emir komutayı iyi dinliyorlar. Ya bildiğimiz insan ya bu köpekler de. Onlar da can taşıyor.
Hop, hop, hop. Şimdi biraz yardımcı olalım. Bak, hasar vermeden çıkarmaya çalışıyor, gördün mü? Ver. Ver. Gördü.
Bu her şey, hepsi büyük burada.
Evet, bu da toprak yapısı güzel o yüzden. Biraz daha doğal.
Daha yumuşak.
Daha yumuşak. Hadi bul.
Doğada birçok kez trüf mantarıyla karşılaşmış olabilirsiniz ama bence tanımamışsınızdır. Çünkü taş falan zannedebilirsiniz. Bak böyle duruyor.
Bak. Bak.
Görüyor musun?
Bak şu anda mantar burada. Stop. Bu doğal.
Bayağı da güzelmiş ha.
Küçük daha olgunlaşmamış.
Evet.
Te. Bravo bak. Şu mantar gördünüz mü doğal halini?
Bunu çıkarttın biraz önce sen.
Evet. Çıkarttım bunu, kapattım tekrar.
Ki yine çıksın.
Evet. Bu.
Bak kapatıyoruz, o önemli. Açık kalırsa aşağıda büyüyecek olan değil mi?
Hadi bul.
Aşağıda büyüyecek olan trüfü de yemiş oluyoruz, yani yok etmiş oluyoruz.
Dux otur yerine. Otur. Sakin ol. Sakin, neye acele ediyorsun? Mama senin. Bravo. <laughs> Allah Allah. Ellerimi koparacaksın lan maymun. Hadi bul. Arkadaşlar biraz mantarları büyütelim ya. Şu tarafa doğru gidelim.
Mantarları büyütelim diye şey söylüyor, köpeklere söylüyor.
Yani daha büyük mantar bulalım. Hadi Atom. Dux ver. Evet. Dux. Bravo. Oturun yanınıza. Otur. Oturun. Bravo kızlarıma benim. Bravo. Bravo. Otur. Çöpü karıştırma ortalığı. Mantar nerede, çöpü bul. Hadi bulun. Trüf avcısı olmak isteyen arkadaş çok iyi bir köpekten başlaması lazım.
Bir tane yeter ama iyi.
İyi bir köpekten. Çünkü bak bütün köpekler şu anda çalışıyor. Bak Atom geldi, getirdi.
Hah, geldi. Oo.
Bravo Atom. Otur yerine. Sevmiyorum üstüme atlamayı. Çamurlu zamanda istemiyorum. Otur. <laughs> Her tarafım şey oluyor. Eğer köpek bir sezon avlanmış, iki sezon avlanmış köpek senin rehberin olmuş oluyor. İşi gücü mantar ise köpeği takip etmen yeter. O seni ocaklara götürecek. Sen kontrol etmeyeceksin köpeği.
Yavaş yavaş.
O seni yönlendirecek.
Kaç para iyi köpek?
İyi köpek.
Eğitimli.
İyi köpek. 4 mevsim avlanmış 4 çeşit mantarı bulan köpek 1500 Euro'dan başlıyor. Ha, bunun üstüne eğer köpek bir de magnatum eğitimi alıp da en pahalısı.
O en pahalısı.
Çünkü magnatum kilosu bu yıl yılbaşından önce 2 ay boyunca 3500 Euro'dan aşağı düşmedi.
3500 euro.
Euro'dan aşağı düşmedi. Her gelen kişiye de köpek satılmıyor. Neden? Çünkü köpeğin bakımı gerekiyor. Şu ana kadar 2-3 kişiye ekip arkadaşlarıma köpek sattım. O da arazide bularak karşıladı, mantarla karşıladı.
Ha. <laughs>
<laughs> Aracın olması lazım. Her tür giden, hava alabilen.
Köpeğe uygun. Her yerde giden.
Çünkü düzgün şartlarda muhafaza edilmedi mi yazın havasız kalırsa köpek araçta ölme şansı çok.
Tabii. Var. Doğru.
Atom ver. Ver bakalım bomba işini. Ver buraya. Ver bakalım bir tane bomba.
Yavaş. Seni gidi yine bombayı daha patlatamadım.
Evet.
Daha büyük istiyorum lan.
Daha büyüğünün peşindeyiz.
Daha büyük istiyorum lan. Büyük istiyorum böyle büyük. Mokil.
Ama böyle ele gelsin değil mi?
Ele gelsin böyle.
Eğer şans eseri uygun bir arazide oturuyorsanız ki Türkiye'nin dört bir yanında trüf bulduğunu söylüyor Levent abi. Bu işe başlayabiliyorsunuz. Ama tabii o kadar kolay değil. Yani ver 1500 euroyu, çık bir günde o 2000 euroluk mantar topla. Bu işte para var ama <laughs> o parayı almak kolay değil.
Hadi bul. Nerede?
18 yıldır neredeyse Levent abi bu işi yapıyor.
Dak ver. Bravo Dak. Ver. Bravo Dak. Dak da güzel bir tane bulmuş. Bravo Dak. Dak bir tane daha verelim mi ödül sana? Dur. Sakin. Bravo.
Yaz mantarları. Benim anladığım kadarıyla en ucuzu onlar.
Lafını kesiyorum abi.
Heh.
Neden? Çünkü yaz mantarında doğa olarak elverişli olduğu için arama bulma şansı daha çok.
Arıyor buluyor.
Niye? Hava soğukluğu yok. Yazın herkes doğaya gidebilir ama kışın kimse gidemiyor.
Rahat. Gidemiyor.
Yani o misal. Bravo.
Ne kadar kazanılır ayda sence?
Ya profesyonel çalıştığında ucu açık ya.
Ne kadar bulursan o kadar.
Tabii ya, günde 5 kilo yaparsın. Bu mevsimde şu anda günlük 5 kilo. Ne 5 kilo ya, rekorum 10 kilo.
Günde 5 kilo yaptın diyelim.
Günde 5 kilo yapalım.
25 gün çalıştın.
Full çalışalım. Şu anda kampta olayım. Kamp mı diyeyim artık ona?
Tamam.
İstanbul dışına araziye çıkmış olayım.
30 gün buldun.
Boyunca her gün 5 kilo bulsam 150 kilo yapar.
Hı hı. 150 kilo.
150 eurodan vuralım. Hesabını yap.
Kaç?
Ne yapıyor?
150 çarpı 150 45 bin euro.
Yani biz şu anda Atilla'yla hazırlık yapıyoruz.
Bunun için.
Bunun için.
Yani ayda belki de 50 bin euro bile kazanılabilir. Yani bugünün parasıyla 50 bin euro ne kadar ediyor? Çarpı 17 mi 18 mi? 15 desek 750 bin lira. Varmış abi bu işte para.
Biz bizim köpekleri günde bir öğün besliyoruz. Yani şu 3 köpek 15 günde 20 günde bir çuval mama yiyor. Yüksek enerjili mama alıyoruz biz.
Evet. Hı.
Biz çıktığımız zaman 3 ay 4 ay eve toplanmadığımız oluyor. Bir önceki sene Şubat ayının, Ocak ayının 15'inde bir çıktık. Yılbaşından 2 gün önce toplandık İstanbul'a.
Bir sene.
Bir sene dolaştık.
Bir sene dolaştın.
Çok verimliydi. Yani bir mantar bitiyor, diğer mantar başlıyor. Diğeri bitiyor, yani çark dönüyor.
Sürekli.
Gel buraya. Dak, gel bakalım. Gel bakalım Dak. Gel Dak buraya. Hadi bul. Giremedi hadi. Bul. Bul.
Bu.
En büyük maliyet köpeğin ilaçları, bir de benzin parası.
Yani evet.
Benzin zaten tabii konaklama.
Konaklama, gittiğimiz yerde apart, otel aylık tabii kiralamaya çalışıyoruz. Neden? Yani maliyetten kurtarmak için. Şunu söylemek istiyorum. Yani şu mantaliteyle hareket eden kişiler tavsiye etmiyorum. Yani ben bugün köpeği alayım, yarın günde 5 milyar para bulayım.
3 kilo trüf bulayım. Yok öyle bir şey.
O mantaliteyle yola çıkan adam çabuk toslanıyor.
Olmaz. <laughs>
İnternete giriyor. İnternette zaten dünya kadar bilgi kirliliği var.
Evet.
Bir giriyor 5000 euro, 3000 euro. Tabii var 5000 euro, 3000 euro mantar var ama bulabilene. O da bir cins. Ağustos'un 15'inde başlıyor, Ocak'ta bitiyor. Onun kilosu 5000 euro. Tuber magnatum.
Magnatum.
Ama diğer mantarın fiyatları farklı. Tabii onlar da ama günde onlar da fiyat olarak kötü değil. Kilo yapabilirsen.
Ya tabii canım, kilo yaparsan.
Kilo yaparsan. Çok küçük, çok. Aa, düşürmüş parçayı. Ver, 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 ver. İki tane. Ha. Bak, kırdın. Koşmadım, yardım etmedim. Evet, bomba, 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 bomba.
Harbi mi? Vay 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 vay.
Bomba.
Hop! Geldi bir tane daha.
Bombalar. Dur Sarı.
Harbi buluyoruz ha.
Rekor. Gel.
Boşuna demiyoruz bu işte para var diye.
Bu. Burası abi. Ocaklarımı da patladın. Onları da öğrendin ha. Altın yumurtlayan tavuğumu da öğrendin.
Tabii tabii, ben yeri de öğrendim artık ama köpek yok.
<laughs> Köpekler. <laughs> Ya sana vereceğiz bir tane.
<laughs> Kaza kaza. <laughs>
15-20 yıldan beri bu mantarla tanışmışım. Ama ben de profesyonel olarak yapmıyordum. Hobi olarak başladım. Yani ilk 3 sene, 4 sene yazın yapıyorduk. Sonra daha ileriki dönemlerde profesyoneller çevirdim. Keşke de daha önce başlasaydım buna. Bu işte profesyonel olursan bütün malzemelerin, şu anda biz tam seviyeye geldik.
Her şeyimiz var.
Yani arabamız var. Köpekleri bakma yerimiz var. Çoğaltma yerimiz var. Eğitim alanımız var. Var da var yani. Bir eksiğimiz yok. Eksiğimiz ne? Doğal şartlar, doğal afetler.
Evet.
Efendime söyleyeyim, geçen yıl yangınlar çıktı. Bir önceki sene korona çıktı. Tam mantarı çıktığı zaman korona, korona mecburen kapattılar. Biz de toplanalım.
Sokağa çıkma.
Sokağa çıkamıyoruz, ormana gidemiyoruz. Vallahi şu anda çok mutluyum. Ekip arkadaşlarım da iyi oldu mu arkadaşım? Tadından yenmiyor.
Evet.
Sabah başka cümbüş, cümbüş, öğlen başka cümbüş, akşam başka cümbüş.
Değil mi? Doğada yalnız.
Evet. Bazı zaman ormanlarda kaybolduğumuz var. Şarjımız bitiyor. Saat 10'da 9'da toplanacağımız yerde toplanıyoruz gece saat 2'de. Bir kere benim başıma geldi. Atilla'nın 5 kere geldi. <laughs> Tabii eve geldik mi ilk işimiz köpekleri doyurmak.
Tabii.
Köpekleri doyuruyoruz. Bir saat sonra suluyoruz. Ama bu esnada biz evde mantar temizliyoruz. Birinci, ikinci kalite ayırıyoruz. Şimdi genellikle toptancılar mantarı birinci ve ikinci kalite alıyor. Sanayi için konserve tarzı ürünler için ikinci kalite, restoran için birinci kalite.
Hı hı. Birinci kalite.
Biz bunları temizleyip ayırıyoruz. Bir kere Çırağan Sarayı'nda buldum kendimi.
Çırağan Sarayı mı? Ne yaptın orada?
İlk 20 sene, 15, 17 sene önce. Pazar arıyorduk, anlatabildim mi? Aşçı dedi ki, bu mantar dedi Çin malı dedi.
Çin malı mı?
Çin malı, Çan Çin malı.
<laughs>
Bu dedi sadece İtalya'da Alba'da çıkıyor dedi.
Vay yalancı ya.
<laughs>
Herkes kendi şeyinde değil mi?
Aynen, aynen, aynen öyle. Bravo Dak, ver. Ver.
Bak geldi geldi geldi.
Ver. Bravo kızıma. Ver Dak. Bravo. Evet.
İyi mi?
Güzel, güzel.
Güzel. Bak.
Ya şu anda tam konserve çalışsak 1 kilo, 1,5 kilodan aşağı kalkmayız.
Şimdi bile yarım kiloyu bulduk ya.
Evet, bravo Dak. Otur şimdi. Otur.
Vay be.
Otur. Sizin gözleriniz akmaya başlıyor. Üşütmüşsünüz siz. Evet, biraz büyüğe benziyor bu. Ver. Ağzının açılışından anladım. Kırdın yine, yine kırdın.
Oo.
Bravo.
Güzel. Bayağı büyük.
Hadi. Bravo. Bul. Nerede? Atom ver. Bravo. Özellikle de burasını kapatmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Sporları vardır.
Sporları vardır. Tekrar oluşumunu devam edebilmesi için. Çünkü trüfün büyüme olayını anlatayım size. Şu ağacı düşünelim.
Kök bu.
Kök bu. Ben bugün geldim. Burada mantar buldum. Burada mantar buldum.
Kökte mi çıkıyor?
Köke bitişik. Bugün buraya geldim. Olgunlaşmış olan mantarı köpek buluyor. Ağacın kökü mantar üretmeye devam ediyor. 3 gün sonra geldim. Burada çıkarttım. 4 gün sonra geldim. Burada çıkarttım. Yani bu ağaç 3 ay boyunca mantar vermeye devam ediyor.
Devam ediyor.
Eğer ben gelip de şu kökü buradan kesersem buradan ki zincir şu karşıya kadar bütün mantarı öldürmüş oluyorum.
Kırıl.
Ne olmuş oluyor? Bu kılcaz damar dediğimiz damar kesiliyor. Mantar 10 santimetrede çıkarsa giriyor 20 santimetre. Bir alt köke giriyor.
Ha, alt köke gidiyor.
Tamam, bunun içinde daha iyi profesyonel köpek gerekiyor. Yani kokuyu alabilecek.
Tabii. En güzel tarafı Rüzgar sesinden başka bir şey yok Seko. Yani çalışma ortamın bu. Tabii çok sağlıklı. Yürüyorsun.
Duman hadi.
Nefes alıyorsun bol bol. Bir de şöyle oluyor. Bu işte para var.
Bravo kızıma. Hadi dak.
Görsen ne olduğunu anlamazsın. Yer elması gibi. Kilosu 700 euro.
Hadi bul.
Gördüm sanki ya.
Bir dakika şimdi çıkardı onu. Ver. Ver kızım. Nerede?
Al buldum bak.
Ha buldum.
Ben de öğrendim ha.
Seni maymun seni.
Ben de öğrendim.
Hadi bul.
Ha abi?
Tabii ki.
Bak ilk çıktığımızda tanımazdım bunu.
Evet gel.
Daha önce çıktık Levent abiyle.
Bir antrenman amaçlı.
Evet antrenman, çünkü Levent abi gerçekten işini çok ciddiye alıyor.
Çekim yapalım.
Ne yapıyorsun lan? Vay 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 vay.
Aa bak Ati. Ati şampiyon.
Vay abi şunların güzelliğine bak bak. Görüyor musun? Trüfün olayı arkadaşlar kokusu. Çok önemli bir kokusu var. Zaten dikkat edin, böyle pahalı restoranlara giderseniz, gidenler varsa aranızda, trüflü her şey çok pahalı. O kadar az koyuyorlar ki. Şu an bu mis gibi trüf kokuyor. Fakat 3-4 gün bekleyince daha da kokuyor. Buzdolabınızın her tarafını trüf kaplıyor. Yumurta varsa trüflü oluyor artık o yumurta. Atıyorum çikolata, Nutella varsa Nutella bile trüflü oluyor. Bütün koku sirayet ediyor. Bekledikçe aslında çürütmeden bekletmek gerekiyor. Daha da değerleniyor. İlk trüf avına çıktığımızda Levent abi dedi ki ya dedi, ben dedi trüfün her çeşidini yedim. Yemek olarak en güzel dedi. Yumurtayla dedi, yumurtayı kırmadan kabuklarıyla dedi trüfü aynı yere koyacağım. Bir hafta bekleteceksin. Sana bir şey söyleyeyim mi? En güzel harbiden bak risottoyla yaptık.
Benim söylediğim formülü yaptı mı?
Abi en güzel o.
O. Tabii başka taktikler de var. Onu da nasıl yumurtanın içine girdi mi?
Ama girdi.
<laughs> Muhteşem oldu.
Daha sonra sana bir şey söyleyeyim mi? Trüfsüz yaptık yumurtayı.
Evet.
Onda bile tadını aldık.
Evet. Çünkü 3-4 gün beklettin değil mi?
Biz o, ya bir hafta 10 gün beklettim ya.
Süper. Şimdi doğal hava çıktığımız zaman arkadaşlar bizim bir 4-5 kişilik ekibimiz var. Güzel bölgeler yakaladığımız zaman bizim her gece dolabımızda 10 kilo mantar eksik olmuyor. Kendimiz yediğimiz için yani biraz tasarruf sağlamak amacıyla.
Tasarruf sağlamak için trüf yiyorlar ama.
Trüfü, <laughs> tereyağımızı, Nutella'mızı vesaire ketçapımızı aynı dolapta muhafaza ettiğimiz için hepsine karışıyor.
<laughs> Hepsine karışıyor değil mi? Tasarruf yapayım diye dünyanın en pahalı şeylerinden birini yiyorsunuz ya abi.
Evet.
O çok komik ya. <laughs>
Çok komik, evet. Çok komik.
Tasarruf yapalım diye.
Cebimizde para kalmadı, mantarımızı yiyoruz, paramızı yiyoruz.
Aynen.
Ama kat kat yiyoruz.
Diyorlar tasarruf yapalım, dışarıdan yemek yemeyelim, yumurta kıralım mantarlı diyorlar.
<laughs> Atilla biraz fazla yiyor benden ama abi. Söyleyeyim Uras abi.
3 yumurta 70 euro, 80 euroya denk geliyor. Ama onlar için tasarruf para vermiyorlar sonuçta. Dünyanın en pahalı şeyini yiyorlar tasarruf yapacağız diye.
Trüfün de bir sınırı var.
Değil mi? Bıktım trüften.
Doluyoruz ya.
<laughs> Adamlar trüften bıkmış ya. Millet
Kavurmaya bıkmıyoruz ya.
kavurmadan bıkılmaz değil mi?
Kuzu kavurmaya bıkmıyoruz.
<laughs> Abi zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu Avrupa mutfağında çok bu trüf meselesi. Bizde çok yok.
Evet, evet. Baba ne yaptın, yine bombayı patlattın ya.
Bak bak geliyor, trüfler geliyor.
Şampiyon Atilla Aygün.
Oo.
Var mı ulan sana yan bakan?
Bak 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 bak. Avuç avuç.
Uras, hatırlıyorum bir gün Atilla çantalar dolmuş. Doğadan bir çuval bulmuş.
<laughs> Onu mu dolduruyor?
Çuvalla geliyor.
Abi.
Dedim Ati sen bunları taştan mı doldurdun?
<laughs> Yani,
Taş taş diyor. Gübre çuvalı.
bu kadar.
Atilla böyle geliyor diyorum bizimle dalga geçme.
Doldurdum çuvala.
<laughs> Bir döktü mantarlar bir çuval.
Koydum sırtıma gidiyorum.
Dedik tamam. 3 günlük gün.
Dönelim.
Şimdi tatili hak ettin.
<laughs>
<laughs>
Şimdi adam burada ateş yakmış. Mangalcı. Şurada ateşin bittiği yerde trüf bulduk.
Bak buraya gel. Bak.
Haberimiz yok ya. Ayağımızın altında. Yürüdüğümüz yolun altında.
Ve ben acaba dedim ki ızgaranın kemik parçası mı diye. O yüzden mi kazıyor?
Ama ızgaranın yanında bunu buluyor.
Ama evet yanında mantar çıktı gördün. Yani çok sabırlı olmak gerekiyor.
Evet, adam burada oturmuş gece. Pizlenmiş.
İnanılmaz kirlilik var burada.
Aynen.
Dur. Nerede kızı?
Baksana şuralara bak. Rüzgarla beraber piknikçilerin bütün çöpleri buralara gelmiş. Altı hazine. Değerini bilemiyoruz memleketin. Buraya kadar gelmişken Kamil, arabaya bırakalım eşyaları, şunları toplayalım ya.
Gel kızım.
Yazık günah ya. Orman burası ya.
Bak Atom gel.
Abi şimdi bir saatte bu kadar topladık. Burada yarım kilo bir kilo arası var.
Burada şu anda 600 gram, 700 gram, 500 gram civarında bir şey var.
Yani bir saatte yaklaşık 200 euroluk, 150-200 euroluk toptan fiyatlı trüf.
Yani şöyle söyleyeyim, bunun içinde birinci ve ikinci kalite mantar var. Tuber borci, cinsi de tuber borci Ocak ayında başlayıp Nisan sonuna kadar, Mayıs'a kadar, Mayıs'ın 5'ine kadar devam eden tuber borci mantarı.
Yani o zaman bunu ben gitsem restorandan desem bana bu kadar bu mantardan ver, 500 euro bu.
Tabii ki restoran 500 liraya da vermeyebilir yani.
Yoktur ki restoranda bu kadar.
Yani yoktur.
Yani <laughs> yoktur yani bir lüks bir restoranda.
Şu anda bizim toptan satış fiyatımız 250 euro ile 300 euro. 10 gram üstü. 10 gram altı da 80 euro.
Yani burada ben
Yani ortalama 380 380-400 euro deme ortalaması, yani 200 euro toptan fiyatı.
Toptan fiyatı.
Yani burada şu anda 200 euro yarım kilosu ne yapıyor? 100 euro, 1,5 milyar bir saatte.
Bir saatte. O da toptan satarsak.
1500 TL. O da yani biz toptancıyız zaten, avcıyız biz.
Hı hı. Ya ben bunu aldım.
Parakendeci değiliz biz, doğa.
Perakendeci 500'e satıyor.
Tabii ki.
Dediğim gibi bu işte para var mı? Var. Ama uğraş çok.
Layıkıyla yapana var.
Var.
Her iş var, her işte var abi.
Değil mi? Her işte var. Vallahi elinize sağlık.
İstikrar varsa, devamlılık varsa, azim varsa, bilgi varsa, kişilik varsa, doğayı sevmen gerekiyor.
Değil mi? Tabii ya, çok önemli. Doğayı sevmeyenden de iyi insan olmaz zaten.
Ki bugün bulduğumuzu yarın geldiğimiz zaman yine bulalım.
Yine bulalım. Kirletmeyeceğiz.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler abi ya.
Rica ederiz.
Vallahi. İzlediğiniz için teşekkürler.
Trüf mantarı avcısı Levent Şentürk. Selamlar.